Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kırmızı Gerçek arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapacağız arkadaşlar? Saklambaç oynayacağız arkadaşlar. İki kişi saklambaç oynayacağız arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar hemen videoya geçelim. Arkadaşlar ilk ben yumuyorum. Hemen bir yuvalım. bir, iki. Devam ediyoruz. Şu anda yumuyorum hala. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki. Hadi benim sekiz, dokuz, otuz. Yiğit oldu mu? Arkadaşlar acaba nereye gitti? Ben nereye gitti? Bakalım hemen. Cım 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 cım. Şu arkaya mı gittik? Oha o ses ne? Çat çat ediyor lan. O ölüyordu. Arkadaşlar görünmüyor. Nerede bu çocuk? Aha. Aha koş koş. Sobe Yiğit. Arkadaşlar sıra Yiğit'te şu anda. Hemen Yiğit ben saklanayım sen git.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bunlara bakana kadar şey oldum. Ya, buyuz oldum. Bayağı bir dakika olmuştur onların. Hadi Arda'yı arayalım. Arayalım Arda'yı. Koşuyorum. Çünkü çok zekice bir şey. Bakalım nereye saklanmış Arda. Bakıyorum. Hadi bakalım. Nerede lan? Yok orada. Bismillah. Oradan bok çıkar. Neyse. Benden önce yetişmesi imkansız. Allah. <laughs> Evet arkadaşlar sıra onda. Çek.
Hadi.
Seni döveceğim. Ben ona kadar saydım.
Tamam.
Ama sen elliye kadar say. Çünkü
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir. Arkadaşlar görüyorsunuz sayıyorum. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç. Arkadaşlar burada kardeşlerim var, çok ses çıkartıyor.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm arkam sağım solum sola saklanmaya ne bedir. Evet burada kardeşim. Evet arkadaşlar bu Yiğit'in bizi girdi. Altı. Hmm. Nerede? Acaba nerede? Aha. Aha aha sobe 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 sobe. <laughs> Küfür için özür. Arkadaşlar görürsünüz Yiğit burada. Dın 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 dın. Yiğit, Yiğit burada arkadaşlar görüyorsunuz. Ben sıra Yiğit'te şu anda. Yiğit kamerayı tutar mısın?
Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bulalım. Bakıyorum. Nerede lan bu? Aşağılara bakacağım. Aşağılara bakacağım. Nereyse açtım Pikachu. Bakayım nerede? Şurada birisi var lan. Bakayım. Bu kim? Aha! Koca götlü Arda'ymış. Seni gördüm. Çık lan dışarıya. Gel lan buraya. Gel buraya. Dur seni ebelemedim. Var. Gel gel. Arda sol. Şimdi.
Ben Saklan.
Hadi bak.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Önüm arkam sağım solum solum N B bir. Aha burada sesler geliyor. Nerede lan bu? Kesin buradadır ha. Burada çıktı. Burada. Yiğit sıra sende yoğun. Arkadaşlar yine ben yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Arkadaşlar bu arada arkadan ses geliyor, çok özür diliyorum. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Önüm, arkam, sağım, solum, solum, saklanmaya ne be? Daha demin geçen elde buralardan bir yerden geldi. Nerede bu?
Mi?
He?
Ben de.
Sen de mi oynayacaksın? Tamam sen de saklan nerede? Saklan. Nerede acaba bu, kim bilir? Ana. Nereye gitti la bu? Nereye gitti la bu?
Yok. Nereye gitti bu? Nereye gitti kim bilir kim bilir. Arkadan dolaşacaktır o. Aha derisi gökleri sobe. Derisi Yiğit de kesin burada bir yerdedir. Yiğit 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 Yiğit. Yiğit tabii ki de buradasın. Yiğit. Yiğit gel seni sobeleyeyim hemen cıp cıp cıp. Sobe sobe sobe. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bay bay. <laughs> Görüşürüz. Kanka.